Merhaba arkadaşlar, ben Yalın. Bugün e, piston asansör yapımını göstereceğim. Sesim çok tuhaf geliyor olabilir. E, Audacity'ye geçtim, ondandır. Cızırtı yok. Şimdi e, pistonla yapılıyor. Mesela e, size önce bunu göstermeyeceğim. Şu mesela elimizde bir blok of redstone var. Şimdi şuraya koyduğumuzda gördüğünüz üzere redstone böyle yukarı çıkıyor. Biz de onun üstünde olduğumuz için biz de yukarı çıkıyoruz. Bunu şöyle de gösterebilirim. Mesela e, şunu şöyle koyuyorsunuz. Şunu da şuraya koyduğumuzda, şimdi şuraya tıkladığımızda bakın yukarı çıkıyoruz. Bam bam. Gözle yukarı çıktık. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Bu şöyle yapılıyor, şöyle yapılıyor arkadaşlar. Ee, gözle ben size mantığını söyleyeceğim. Mantığını öğrendikten sonra daha sonra kolay yapılıyor. Şimdi bir e, hepsi bütün ha, her şeyimizi silelim. Bunu, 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 bunu ve bunu alalım. Şimdi bu bunlarla şu an envanterimde olduğu eşyalarla yapılıyor. Şimdi mesela biz on dört blok gideceğiz. Siz böyle F üçe tıklarsınız, bakarsınız mesela on altı, tamam mı? Şimdi aşağı inersiniz. dört, on altıdan dördü çıkartırsınız on iki. Kendi evinize gitmek için on iki blok lazım diyorsunuz mesela. Böyle çıkarın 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 falandır filandır filandır fistandır böyle. Bunlar böyle yandan olacak. Daha sonra piston, e, yapışkan pistondan sonra bunlar da böyle düz koyuyorsunuz. Koyduk. Şimdi şuraya e, şuradan üç sıra arkadaşlar redstone koyuyorsunuz. Daha sonra şuradan bir üstüne koyuyorsunuz. Buna koymuyorsunuz. Çünkü niye bir üstüne koyuyorsunuz? Zaten bu iki pistonu bu çalıştırıyor. E, o iki piston bu çalıştırıyorsa bu ikisini de bu çalıştırıyor. Niye? Çünkü bakın üstüne koyamaz. O zaman ne yapacağız? Bu çalışmayacak. Yani şöyle yapın. Piston, redstone, redstone. Aslında üç olacak. Çaktık. Çaktım. Çaktım bam bam. Bam. Şöyle. Şöyle ve şeylerimizi koyuyoruz. Şimdi geri kalanlar şu açıklar gördüğünüz gibi. Ondan dolayı bunda da o açıkları dolduruyoruz. Aynı şekilde. Şimdi, şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bloğumuzu da mesela şuraya koyuyoruz. Ve ama e, bir şey daha özen göstermenizi istiyorum. E, istiyorum.
Ee, arkadaşlar pardon. Dur şunu yanlış yapmışım, özür dilerim. Ben halledip geliyorum. Evet geldi. Ee, şunu şu üçüncü blok şu taraftan olacak. Şu arka taraftan olmasın. Ee, şimdi bunu birinciye koyarsa çalışmaz. İkinciye koyarsanız bakın gözde çalışmayacak. Nedenini de açıklayacağım size. Bakın çalışmadı. Şimdi neden çalışmadı size açıklayacağım. Şimdiki. Geldim arkadaşlar. Ee, annem bir şey dedi. Bir çay içiyor mu dedi. Ben de tamam dedim. Ee, ondan dolayı da işte videoyu durdurdum. O yüzden orası sansürlü olacak. Yani sırf ondan. Şimdi bu bildiğiniz üzere devam edelim. Bu bildiğimiz üzere hepsi bir yukarı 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 atıyor. Bu da havaya gidiyor. Bunu havaya gitmemesi lazım. O yüzden de bunun itememesi olan bir blok, yani obsidiyeni koyduğumuz zaman bu itemiyor. Böylece geçebiliyoruz. Böyle geçtiğimiz için arkadaşlar ee, bloğu koyduğumuzda gözle blok bam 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 yukarı çıkıyor. Şimdi e, aynısı biz koyacağız. Mesela o yüzden şöyle yapacağız. Pistonumuzu bir alalım. Şöyle şöyle. İkinci blok olduğu için şuraya, şuraya koyacağız. Burayı da e, bir redstone, dur yanlış yere koydum. Buraya da bir redstone blokla bu redstone bloğu itip şuraya koyacak. Böylece bu çalışacak. Bundan dolayı da biz eğer buraya geçersek bu bunu itemez. O yüzden üste çıkacağız. Üste çıkacağımız için arkadaşlar bunu çalıştıran bir düğme olmalı. Bunu çalıştıran düğme olması için de şöyle düğmemizi koyacağız. Şöyle düğmemizi koyduktan sonra da şöyle bir işlemle merdiven de koyuyor. Hatta merdiven koyalım. Bu İngilizce'de oynuyordum. Tuval tuval tuval. Şunu koyalım, sıkıntı yok. İkisi de aynı. Böyle bir işlemle buraya geçerseniz daha sonra şunun üstüne durursunuz ve buna tıklarsınız. Bam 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 bam. Daha sonra böyle çıkarsınız. İşte böyle evinizden oynarsınız. İşte bu asansör de bu kadardı arkadaşlar. Ee, bunu kapatın daha sonra işte falan da filan da güzel. Gayet güzel. Çok zevkli bence bunu yapması. Hatta ben yapmadan duramıyorum. Bu arada bu bloklar sizin e, keyfinize göre koymuş bloklardır. Sizin gerek yok. Bam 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 bam. Böyle güzel. Bu kadar. E, bunu hani ilk çok uzun bir şey gibi görmüştüm ben. Eskiden biliyorum onu. Çok eski bir şeylerdi. Minecraft kitaplarında falan vardı. Bir sürü şey de vardı böyle. Ben çok zor bir şey zannetmiştim. Ama aslında bu kadar kolay bir şeymiş. Aşırı kolay bir şeymiş. Bunu öyle düşünmenize değmez. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.